Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan müjdeli haberi geçtiğimiz günlerde açıkladı. 320 milyar metreküplük doğalgaz rezervini bulduk dedi. Peki bu müjdeli haberi vatandaş nasıl yorumladı? Bakalım vatandaşlar ne diyor? Recep Tayyip Erdoğan doğalgaz rezervini bulduğumuzu açıkladı. Müjdeli haberi paylaştı. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Valla ben bu konuda ilk duyduğumda çok ya sevinçten ağladım. Yani böyle gözyaşım durmadı. Neden? Çünkü bizim kendi imkanlarımız ki hani çıkarmak için imkanlarımız, rezervlerimiz varsa niye yurt dışına bağımlı olalım?
Şöyle söyleyeyim, çok iyi değerlendiriyorum. Yalnız önemli olan burada vatandaşın faturasına yansıması.
Daha bundan iyisi can sağlığı, işi gücü rast gelsin. Yani daha ne diyeyim, şimdiye kadar bulunmayan şey şimdi bulunmuş, o kadar gururluyum, o kadar onurluyum, aklınız durur.
Vallahi hiç müjde almadım, İnan. Yani müjde almadım ben.
Neden?
Ben başka türlü müjde bir şey yaptım. Bizlere belki daha güzel hak tanıyacak, maaşlarımıza zam gelecek. Ta kaç sene sonra ben ölü müyüm, sağ mıyım, 23 yılı, 23 yıl değil, 30'u da bulur. Doğalgaz falan geleceği yoktur bu.
Türkiye'de gaz gelmesi iyi bir şey ama yap işlet devlet sistemine girmemesi lazım.
Çok mutlu bir şekilde değerlendiriyorum. Yıllardır beklediğim şey sonuçlandı. Teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Vallahi gerçek olsa iyi bir müjde yani.
İşte bunların ekonomik analizlerinin de yapılması lazım. Bugün hemen ha deyince faydası olacak bir şey değil. Ama ileriye dönük faydası olabilir. Ama bu dediğim gibi çıkarırken başkasına para vereceksek, 2-3 yıl sonra çıkacaksa ve o çıkardığımız çıkarırken verilecek olan para onu çıkardığımız doğalgaza eşdeğer olacaksa ne faydası var?
Ya önemli olan ekonomik olması, yani çıkardığınız maliyetlerle kazanacağınız para ne kadar? Önemli olan o.
Bence güzel bir haber.
Ya bence iyi oldu. Kendi doğal kaynaklarımızı çıkartırsak doğalgaz ucuza gelebilir. Aynı zamanda ya Rusya'ya falan kul köle olmuyoruz yani en azından. Rusya'dan alıyoruz değil mi doğalgazı? İşte onlara kul köle olmuyoruz. Bence iyi oldu.
Türkiye ekonomisi nasıl etkileyecektir sizce bu doğalgazın bulunması?
Çok güzel olacak. Fazlasıyla. İster istemez. Çünkü biz yurt dışından alıyorduk. Şimdi kendi içimizde. Kazanlarımız da olacak, kepçelerimiz de olacak. Elinden bizim işimiz yok. Dışarıyla bizim işimiz yok. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının hepsinin işine gelecek. Çünkü dışarıdan biz 3 liraya alıyorsak doğalgazı şimdi 1 liraya olacak.
Bence yani ilk düşündüğüm doğalgaz bir süre sonra hani çıkmaya, dağıtılmaya başladığında ucuzlar.
İyi etkiler diye düşünüyorum.
Düşünüldüğü zaman dışarıya da ihraç yapabilirsek bizi %100 ekonomimiz yükselecektir.
Türkiye'yi tamamen zirveye taşır yani. Ekonomi şu tavan yapar yani. Tavandan tavana fırlar yani.
Trilyonlarca metreküp bulsam bile Şu anda nakit olarak elinde bir para yok. Sadece harcama yapacaksın, çıkartacaksın. O da çıkartacağın rakam 320 milyar dolar. 6 yıl kullanımlık. Yani ne kadar ekonomik? Yani herkes onu kendi kafasından düşünüp karar verebilir yani.
Bence güzel etkileyecek. Çünkü önceden Rusya'dan alıyorduk doğalgazı. Ama şimdi kendimiz alıp kendimiz veriyoruz ya. Bence ekonomi canlanır.
Ülkelerle olan ilişkimizi nasıl etkiler mesela?
Rusya'nın belki de Amerika'nın, İngiltere'nin işine gelmeyebilir herhalde.
Valla Rusya ile Amerika ile zaten onlar bizi pek sevmiyorlar. Bence bu olduğu zaman hiç de sevmeyecekler.
Dış ülkeleri tabii ki biraz olumsuz etkiler. Onlar bizi çekemez. Biz kendi gazımızı bulduğumuz için onlar bizi biraz daha yani şöyle söyleyeyim, dışlar gibi.
Biraz olumsuz etkileyecek. Ama biz bunun üstesinden çıkacağımıza inanıyorum.
Bence olumsuz etkileyecek. Adamlar doğalgaza bir zam yapıyordu. Doğalgaz bir ayda fırlıyordu mesela. Ama şimdi adamların altın yumurtlayan tavuk kesildi yani artık. Öyle düşünüyorum ben.
Dış ülkeler bizi ilgilendirmez ki. Biz kendi içimizde yaşıyoruz her şeyi. Dış ülke zaten sana düşman ki.
Vallahi onlara müjde değil, onlara kara haber gibi gitmiştir yani. <laughs> Bence değil mi hani?
Bu memleket bizim memleketimiz yani. <laughs> Kimseye karşı ezik ve boynu bükük kalmak istemeyiz.